Arkadaşlar selam, nasılsınız? Bugün bir misafirim var. Benim çok canım dostum, yakın arkadaşım beni ziyarete geldi. Kendisi şu anda çocuk koltuğunda. <laughs> Sağ olsun bana varabilmek için 4 tren değiştirdi. Bunu herkes yapmaz. Dün trenleri ertelendi, işte şey oldu, iptal oldu değil mi Yağmur?
Aynen.
Akşam 12'ye yakın vardı güzelim benim. Hem de işten çıkıp geldi mesaiden. Şimdi ona biraz Bonn'u gezdiriyoruz. Belki videoların sonunda fikrini de sorarız. Beğendim, beğenmedim mi diye. Umarım sizler de iyisinizdir. Emrah daha biraz uykulu. <laughs> Birazdan görüşmek üzere. Nereye öyleymiş?
Fazla yani.
Solmaz'ın bestesi burada. Bugün bestesiyle geziyor. Ama bir Bonito'yu getirmediğime bir üzüldüm sanki.
Canım. Bonito'yu evet ya.
Tamam.
Ama yağmur yağacak diye düşündük, o yüzden bıraktık.
Yağmur yağmadı, yağmur teyzesi geldi.
<laughs> Doğru. <laughs> Evet Yağmurcuğum, şimdilik ne düşünüyorsun bununla ilgili?
Şimdilik ben çok sevdim. Vallahi. Beni buraya taşıyor.
Taşınmaya karar verdi mi?
Ay.
Bonn'da şehri gezmek istediğinizde şehir merkezinde şöyle bir Beethoven'ın ve şehri anlatan bir
Beethoven's pride and enlightened mind made it difficult for him to accept prevailing class distinctions.
görsel illüstrasyon var. Hemen göstereyim size. Buradan geliyorsunuz. Dil seçeneği var.
Franz Gerhard Wegeler, Beethoven's best friend,
Search'e basıyorsunuz. Sonra içeri giriyorsunuz.
Am Münsterplatz stand vor 250 Jahren das imposante Haus von Hofrat Emanuel Joseph von Breuning. Er starb 1777 beim Brand des kurfürstlichen Schlosses.
Böyle şehri anlatan güzel bir informasyon yapmışlar.
Seine Witwe, die erst 27-jährige Helene von Breuning, war
Diyor ki ben burayı çok beğendim. Beni buraya taşımanız lazım. Bu demek oluyor ki en yakın arkadaşımla aynı şehirde oturacağız.
İnşallah.
Evet.
Yani biz o enerjiyi gönderelim.
Gönderelim de enerjimizi başka yere göndermesin. Aa, yeni yıl çiçeği gelmiş. Bundan alacağım. Bu bana direkt Hatay'ı hatırlatır bence. Heyecandan. Dönüşte bundan iki tane açtım. Bu direkt Hatay'ı hatırlatıyor bana. Ablamı, annemi, yengelerimi, teyzelerimi.
Bütün çiçeklerin kokusu geliyor. Gösterelim böyle.
Müthiş ya.
Şehrin ortasında böyle açık buketçi çiçekli şeyler var. Acayip güzel oluyor. Yani böyle ne bileyim hani fiyat falan kıyaslamayacağım ama. Yani bakın abi ne kadar güzel bir buket. Öyle. Diğer buketler burada.
Nedir? Olunca ben
Tabii 27'sinde geliyor. Sana pasta yaptıramadık. İçimizde kaldı.
Neyse bir şey olmaz.
Ama çok güzel pasta yapıyor.
Bir sonraki sene.
Benim.
Bir sonraki sene değil, belki gelirsin ziyarete ya, bilemezsin. Belki sen gelirsin bir daha.
Bakalım.
Daha sırada benim doğum günüm var.
Evet, doğru.
Aşkım ben buna çok şaşırdım ya.
Evet.
Evet, ben bunu nasıl
İşte böyle bir öğün niyetine
Acaba çorba.
Çorba. <laughs> En azından verdiğim paranın <laughs> şeyi çıkıyor.
Öyle sizi çekeyim. Bugün Solmaz'ın arkadaşının doğum günü. Pasta bulamadık ama bir kafede Yağmur'un doğum gününü kutluyoruz.
Evet.
Yağmur aslında doğum günü biraz önceydi.
Yağmur.
Yağmur'a doğum günü sürprizi çorba kasesi büyüklüğünde latte.
13 yaşına yeni girdi.
Evet.
Evet. Ve
İlginç bir sunum.
Yani.
13 yaşına girdiği için kreş arkadaşlarımızı çağıramadık.
Maalesef. Yağmur.
Yaşının yaş almasından hoşlanmıyor benim arkadaşım.
Evet.
O yüzden ne diyoruz?
Ben yaşını sormuyorum.
Hiç hoşlanmıyorum. Yani.
<laughs>
<laughs> Yani Emrah.
Evet. Yeni yaşın sana güzellikler getirsin.
Teşekkür ederim
Evet.
Evet seni...
arkadaşlar.
En güzel güzellik hemen yanımıza gelmen.
Evet.
İnşallah.
Yağmur ne hissediyor diye soralım Yağmur'a.
Neyle ilgili?
Buraya yeni yaşında Almanya'dasın. Neler hissediyorsun?
Evet. Bayağı uzun bir bekleyiş. <laughs>
<laughs>
Yağmur kameraya yabancı. Kameraya konuşacaksın, bana değil.
Evet, ben biraz yabancıyım.
Evet.
Yani.
İstediğin yere konuksun aşkım. Şu an konuk. Bizim konuğumuz.
Evet.
Evet.
Şu an evet, yeni yaşın Almanya'da girmek nasıl hissettiriyor sana?
Valla güzel hissettiriyor. Bilmiyorum. Hani şu an bilemedim. Yeni yaşıma gireli biraz oldu çünkü.
Evet, biz daha yeni bir araya geldik çünkü. <laughs>
Hani bir 3 ay falan.
<laughs> Hani bir sene geçti üstünden.
Hani bir sonraki yaşı yakalıyoruz.
Aynen. Biz Nisan ayında birlikte Amerika'da, Teksas'taydık. Zaten 15 senelik arkadaşlığımız var. Yüksek lisans yaparken Teksas'ta orada tanışmıştık. Sonra bir şekilde bu arkadaşlığı sürdürdük, şükürler olsun ki. Şimdi de birlikte Almanya'ya geldik ama kendisi farklı bir eyalette. Benim dileğim buraya taşınması benim yanıma. Çünkü artık benim kız kardeşim yani. Kız kardeş olmadan insan olmuyor.
Evet. Benim de dileğim o.
Evet, bizim kız kardeşlerimiz de gelmiyor yanımıza.
Evet. O da var.
Bunu da hesaba katarsak biz artık kız kardeşiz. <laughs>
Az telefonu ben açacağım birazdan.
O zaman Yağmur'a yeni yaşını Almanya'da isteklerinin hepsinin gerçek olmasını diliyoruz. İyi ki doğdun Yağmur.
Teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun. Sizinle burada olmak güzel.
Haydi size afiyet olsun.
Sağ ol canım.
Latte ile bitiriyoruz.
Evet. Yani gerçekten çorba tas. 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 Tas.
Bak şey diyecek, Almanca, İngilizce, Türkçe karıştı.
Beynim yandı.
Yalnız bazen o kadar saçma sapan kelimeleri unutuyoruz da daha demin bir mum ne demekmiş hiç merak edip bakmamışım yani. Mum ne demek? Daha şimdi öğrendim. Kase. İlginç.
Evet, daha fazla özel alan ihlaline girmeden videoyu kapatıyorum.
Vibe'ı mı?
Bestini nehre mi getirdin?
Hı?
Evet.
Nehire getiririm ki. Aa, sincap orada.
Allah'ım çok tatlı.
İkna edeyim diye. Kalsın diye.
Ja, das sollte. Ja, September.
Karşıda yürüyorlar zaten.
Oo, yapraklar dökülmüş bayağı. Yağmur nasıl?
Çok güzel.
Akşamları burada Bestin'le yürümek ister misin?
Evet, çok güzel ya.
Ki bu daha şeyi, buradan Koblenz'den geçiyor ta Wiesbaden Frankfurt'a.
Diğer götürmek istediğim yine nehir kenarı yer karşı tarafta.
Aslında mesela bisiklet sürmeyi isteyen birisi var ya, yani rotası acayip uzun. Köln, Düsseldorf dahil yani.
Hmm, Berlin'de. Evet.
Renkler çok güzel görünüyor ama.
Uçak da geçiyor. Hmm.
Gerçekten harika.
Evet, bu hatıra günü için bir şeyler söylemek ister misin?
Aa, çok mutluyum.
Hı hı.
Bizi izleyen herkese teşekkür ediyorum. Abone olanlara, beğenenlere, güzel ve saygı çerçevesinde yorum yazanlara. Allah herkesi sevdiğiyle kavuştursun. <laughs> Arkadaşları, dostları, ailesi, kimi özlüyorsa. O çok güzel bir his. 15 senelik arkadaşlığımız ve başka bir ülkedeyiz ve <laughs> Emrah.
Evet. Evet.
<laughs> O yüzden mutluyuz yani. Allah'a şükür.
O zaman buradan sonra ibadete mi?
<laughs> Bizim ibadetimiz gönlümüzdedir. Hayırlı cumalar. <laughs>
Bunlar da böyle. Yani abi normal sürüyorlar böyle. Nereye gidiyorsun?